Arkadaşlar size çok güzel bir atıştırmalıktan bahsedeceğim. Ben normalde üzüm hiç sevmem. Ama bu tarifle çok sevdim. Üzümü ben çekirdekli çekirdeksiz fark etmez koyup üzerine limon suyu döküyorum. Limon suyundan sonra üzerine tuz dökeceğim. Tuzladıktan sonra da buzluğa atacağım. Bir saat sonra da donmuş muzlarımı çıkarıp yiyeceğim. O kadar güzel bir tadı oluyor ki böyle anlatılmaz yenir tatta bir tat. Ben az az koyuyorum şimdilik. Size tuzladığım halini de göstereceğim ama. Şimdi şu şekilde tuzladım ama bir böyle bir <laughs> elimden geçiriyorum tam emsinler diye. Hatta böyle direkt tuza batırıp böyle kraker haline getirenler de var. Ben o tarzda yapmıyorum. O kadar abartmıyorum yani. Şimdi böylece alıp buzluğa koyacağım. Bir saat sonra çıkaracağım. Afiyet olsun. Bence deneyin.